Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız'la birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Madendeyiz. İlk bölüm arkadaşlar bu. Video öncesinden biz bayağı oynadık. Madendeyiz. üç elmasımız, hatta dört elmasımız var arkadaşlar.
Dört.
Şöyle bir yer bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Sandıkları mı alıyorsun?
Ama üstüme yapışıyor getirelim.
Tamam.
Tamam hadi. Şöyle yukarı çıkıyoruz.
Tamam.
Buradan o başka bir yere düştüm ben, yanıma gel. Burası küçük bir yer herhalde.
Evet.
Aha lapis.
Hani? Durarak. Elmas var mı? Yok.
Gel.
Böyle. Gel. Çok uzak bir yerde değiliz ki.
Aha creeper geliyor. Tekrar en aşağı düştüm.
Hadi gel. Şöyle devam edelim ya.
Ben direkt şurada lavda öleyim bir. Da suda boğularak öleceğim ben.
Ben de şu lav tarafına gidiyorum.
Üstünde zırh var. Zırh varsa hasar verir. Abi tam ölü ölmeye hazırlanıyordum ki. Abi bu ne?
Ne oldu?
Olduğum yerde duramıyorum ki.
Bende de öyle şu an. Karakter zıplıyor arkadaşlar.
İki tane de şeyimiz var. Arkadaşlar. İki tane de demirimiz var.
Bende de var bayağı.
Ben tamam.
Lan ne oldu?
Şimdi eve gidelim hemen.
Hayır.
Oo, burada creeper var.
Neyse Allah'tan spawn point aldıydım da. Bu yeri bulabilecek miyim?
Oha öldürdü tekrar beni. E beni öldürdü, creeper hala burada.
Şunları kim vuruyor?
İskelet. Şurası deniz. Bu ne, her yerde creeper var. Her yerde delik deşik etti adam.
Bizim ev hariç demem.
Evet.
Şu alanı şimdi şu taşlar yetecek mi acaba? Kapatalım.
Az bak.
Bir an önce uyuyalım kanka, eve gel.
Senin
Çünkü sabah olmayacak.
tamam biz.
Direkt gideyim yazı.
Ne oluyor lan? Kim vuruyor bana?
Attım içeri kendimi.
Bak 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 bak. Lan ne oluyor oğlum? Yat yat yat. Hayır, dışarıda canavarlar var. Sen diye abi.
Şunu üstünü full boşaltıyorum. Sabah şey yapacağım. O isim etiketi mi çıktı? Heh, yatılıyor şu an. Gel gel gel. Koş kanka, hemen bir uyuyalım. Şimdi tavana çıkacağız ama uyuyunca. Aa, çok koyma gerek. Hemen tohumları alayım.
Ölüyoruz şu an.
Evet. Arkadaşlar. O karpuz tohumu falan da mı var?
Evet.
Ben şurada normal tohum var.
Bak. Az bak ya, buraları hep oklamışlar.
Kabak tohumu. Tamam.
Creeper. Az bak. Gel gel. Burada bak canım.
Aşağı Creeper. Yalnız ben aşağıda kaldım.
Atma mısın? Aha öldürmüş.
Şimdi benim aşağıya bir yere şey yapabilmem için,
Bak. Burası bunak.
arazisi yapabilmem için toprak lazım.
Yok mu bizim toprağımız?
Su var da su yok. O yüzden aşağıya diktim.
Bizim şeyimiz var mıydı? Fırınımız.
Fırınımız var.
Tamam, ben şu demirleri bir pişireyim. on bir demir.
Aa, öldüm.
on bir demirimiz, üç gold'umuz var.
Neden? Tamam. Şu aşağıya inmeye yol yapıyorum kendime. Şu anda yaptıktan sonra en iyisi.
Demirleri pişirecek odunumuz yok
Neredeyse. Tohumlar fazla geldi tarla için. Üç tane var şu an şeyimiz. Demirimiz dört oldu. Şu an demir çöp yanımda kalsın. Bir tane kazma alayım yanıma. Kazma şunu alayım. Şunu. Bir de benim kanka sen bir de boşsan şey çıkartsana tohum. Tamam. Şu, bize acil çok fazla yemek için tohum. Hayda yağmur ya. Uğraşmasak çıkar. Şuraya dikelim. Çıkacak tomurcuk. Şunları bayağı çıkarttım ki bayağı yer yaptım bunu. Deniyorum çıkartmayı. Şu an altı tane oldu. Çok fazla da ben hemen toprak bulayım. Çünkü bu bu kadar, çünkü biraz daha doldurdum mu? Etrafına toprak çıkar. Çünkü toprak istiyorum. Sen domuzsun, yürü git. Haram. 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 Hemen arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu aralar şey düşmüş. Kanala tekrar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet Arkadaşlar bir ara ödev ve dersten, sınavlardan dolayı video atamamıştık. Okullar bitti, bol bol video atarız arkadaşlar artık. Dışarıda vloglar falan.
Bu vlog belki yarın gelir arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Evet.
Biliyorsunuz ki yarın Kurban Bayramı.
Kaç tane tohumun var?
on beş.
İyi iyi. Bize bir tık
Bende kürek vardı ya.
Bir şey olmaz. Bir tane daha yapalım yedekte.
Ben şöyle hızlı hızlı.
Evet. Kanka şu an bizim evin önüne köylü yolu çekiyorum. Buradan tohumları koyuyorum.
Tamam, bence yirmi üç tane yeter.
Bence
Ay. Ay pardon. Bir git. Kaç tane tohum kaldı? Bitti.
tamam, bu kadar yeter.
Onu da bulurum şimdi ben tohum. Kaç tane gerekli?
Bekle hemen sayayım.
Çiftlik de yapmam, yapmamız lazım.
O zaman ben hemen çit yapayım, sonra hayvanları
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız bu videoya otuz like bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kanala like olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.